Bugün Liverpool Real Madrid maçı var. Onun sonucunu inşallah unutmazsam oyun sonu söyleyeceğim. Video sonu daha doğrusu. Şimdi şut ve gol. 1'de 1 yapıyoruz. Penaltılarda arkadaşlar. Çok rahat, çok profesyonel tabiri caizse. Şimdi o 1'de 1 yapacak mı? 1'de 1. Penaltılarda eşitlik bozulmuyor. Şimdi sıra onda arkadaşlar. İkinci round rakip başlar dedi. Ve topu ağlara gönderecek büyük ihtimalle. Aynen öyle oldu. Biz de inşallah atabiliriz. Şöyle bir vuracağız. Ve gol. Biz de çok iyi attık. Çok iyi kaçırmadık. Şöyle bir vuracağız. Şöyle bir vurduk. Allah, olmadı. Aslında yapardım da arkadaşlar. Videoda olduğum için stres var üzerimde. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi o gelecek. Atabilecek mi? Ve atamadı o da arkadaşlar. Evet, atamadı o da. Şimdi sıra onda. İkimiz de birer penaltı kaçırdık. İkinci penaltılarda eşitlik bozuldu. İki takım adına da. Şimdi o kullanıyor. Allah'tan atamadı. Bakalım ne olacak. Şimdi şöyle bir vurdum arkadaşlar. Biz de atamadık. İkimiz de aynı şekilde penaltıyı kaçırıyoruz. Şöyle bir vurdum ve gol. Bu sefer kaçırmıyoruz. Bu sefer affetmiyoruz. Sonucu belirleyen atış dedi. Atamazsa biter. Ve topu ağlara gönderiyor. Şimdi uzatmalar. Rakip başlar dedi uzatmalara. Bir şut gelecek. Kaçırıyor penaltıyı. %99'luk gol şansını kaçırdı. Şimdi geleceğiz. Tur için şut ve gol. Arkadaşlar, benim tahminim Liverpool.